Şu burnunu çeksene, aynaları göremiyorum.
Terbiyesizlik yapma. Asıl ben seninle konuşmak istemiyorum. Kule. Kule. İniş izni istiyoruz lütfen.
Oo Mesut Bey. Yoktunuz ne zamandır? <laughs> Ya çok tatlısınız ya. E, iyi inişler. İnince bir kahve içelim. Bakın mutlaka içelim.
Tabii tabii tabii. Amerikanolar benden.
Bittik. Sarı kaptan şimdi kıskanacak.
Ne var ya bunda?
Eyvah.
Kim kıskanacak? <laughs> Ben mi kıskanacağım? <laughs> Hiç güleceğim yoktu. <laughs> Bunu mu kıskanayım? <laughs> Yapmayın Allah aşkına. Niye kıskanayım ben seni ya? Hayır, neden kıskanacağım? Ya seni kıskanmak için bir sebebim mi var?
Yani.
<laughs> Kim bu Kule? <laughs> Kule kim? Ha, yeni mi tanıştınız? Nereden çıktı bu Kule?
Kule işte ya.
Hmm.
Yani iki ay önce bir iki kere Ankara'ya gelmiştim. Orada tanıştık. Ne oldu? Kıskandın mı?
Seni mi kıskanacağım ben Mesut? Seni niye kıskanayım ben ya? <laughs> Kuleyi kıskanacağım hem de. <laughs> O yollu kuleyi. Niye kıskanayım ben be?
Dur, dur.
Yeni mi tanıştınız?
Ya yeter, sakin ol. Tamam dur. Dur bir dakika, dur bir dakika ya. Sadece, sadece arkadaşız.
Eyvah, bayağı bir sallandık.
Allah Allah.